Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün biz BRAWLSTARS.
Evet, yine BRAWLSTARS videosuyla karşınızdayız. Bugün kaç tane bilmiyorum ama ortalama iki yüz tane kutu açacağız. Ve bu...
Yukarı bak. Orada değil. Buradaki <laughs> yukarı.
Ha, <laughs> ben de...
Elmasıma bak.
Ha, yukarı derken ben de oraya bakıyorum.
Arkadaşlar elmasıma bakın ne kadar çok.
Elmas değil, senin altının da çok. Çünkü karakterlerin hiçbirini yedinci seviyeden üste çıkartmadık. Yani yedinci seviyede bile yok.
Elmasım arkadaşlar kaç?
iki yüz dokuz elması var. elli dokuz bin altı yüz yirmi dokuz.
Bakın arkadaşlar. Kurt Leon kıyafeti.
Evet, BRAWLSTARS kıyafetimizi de giydik. Ve kutu açmaya başlayalım o zaman. O zaman ilk önce hangisiyle başlayacağım?
Bak bak. Sen açmak ister misin?
Evet, ilkini ben açayım mı?
Bak ben mega deyince aç.
Mega'yı mı? Tamam. Hadi.
Mega değil. <laughs> Mega.
Hadi. <laughs> Yanıp sönüyor.
Kutu değil.
Ay.
Mega.
Kutu kaçıyor.
Mega.
Aa, ne diyor?
Aa. Önce bunu aç diyor.
Ha, önceki ödülleri almalısın diyor.
Büyük kutu.
Tamam.
<laughs> Önce büyük kutu diyor.
Hadi.
Ah ah ah.
Ah be.
Bakın arkadaşlar bir şey göstereceğim.
Ay.
Kasetede oynayayım. Kızım gözüm kör oldu ya.
<laughs> BRAWLSTARS nene.
<laughs> BRAWLSTARS nene diye bir şey var mı?
<laughs> Şey şey Byron. Byron da dede ya.
BRAWLSTARS nene diye bir şey var mı?
Değil mi? Bilmiyorum. Evet. Bunlar hızlı aç ya. Geç bunlar.
Deng deng deng.
Bunlarda bir şey yok sanki. Gelmeyeceğine inandıklarımızı hızlı aç hemen. Bunu ben açacaktım.
Ay.
Bu benim.
<laughs>
altı gelecek. Hadi. yedi yazar mı? Püh. beş nedir ya?
Rendele rendele rendele.
Aç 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 aç.
Rendeliyorum. Rende. Rendeleyince çıkar belki.
Aç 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 aç. Gelmedi bir şey. Hadi.
Arkadaşlar. Ne geldi?
Büyük kutumuz. Oo, seksen iki nedir ya?
Çıkmadı.
Devam devam. Hızlı aç hızlı. Bunlar hızlı aç bence.
Bak.
Dur ama çok da hızlı açma yavaş.
<laughs>
Ya, yavaş yavaş. Çok hızlı değil. Ah, vay be. Bakın seksen iki kilo hızlı aç mesela. Tamam mı?
BRAWLSTARS için, BRAWLSTARS için, BRAWLSTARS için bir Leon ver.
Geliyor. Bu sefer. Hadi bakalım. Yok artık. Olabilir mi?
Bir normal kutuda.
İlkinde mi geliyordu bu savaş kutularında hemen?
Aha.
He, sonra gelince gelmiyor diyorsun yani. Tamam.
Yani büyük kutularda sonra geliyor.
Evet, bir seksen tane. Oo, hadi hadi bakalım.
Geliyor, gelir, gelir.
Gelebilir belki ama genelde otuzlarda geliyor.
kırk iki, kırk dört. kırk dörtte geliyor.
Ya.
Ya. Ne güzel karakter istiyorum sadece ya.
Evet ya.
Olsun, daha sezonluk paket var bir tane.
Tabii tabii daha. Aa, öteki sezonu da açabilirdik.
Evet.
Oo, yüz on yedi nedir? Hadi bir öteki sezonu geçelim bence.
Aha. Tamam. Öteki sezondayız.
Bir önceki sezondakileri açalım. yirmi iki tane.
Hızlandırılmış tur yapayım mı?
Hadi yap bakalım.
Dur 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 dur. Ama dikkat et, oraya bakarak koy.
Ah, olmadı. Hızlı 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 geç bunları, geç bunları. Geç bunları, geç. Geç bunları.
Dur. Dur. Dur, geliyor.
Arkadaşlar ne geliyor?
Geliyor. Bize şey aksesuar gelme ihtimali yok herhalde değil mi?
Yok. Yok.
Çünkü yedi seviyede şeyimiz yok, karakterimiz, şeyimiz.
Sevip de konuşamayanlar için, sevip de kavuşamayanlar için hadi Brawl Stars.
Hadi gel, gel. Ne o?
Albayrak!
<laughs> Bravo. Bravo.
Ya bir Leon'u versene bana.
O da gelecek, o da gelecek sırayla.
Evet. Albayrak geldiyse Leon çıkar suratına.
Evet, hadi inşallah bakalım. Bu sezondan aldık.
Arkadaşlar bakın Steve çarpıyor. Ay.
<laughs> Bravo, bravo.
<laughs>
Hadi bakalım, devam.
Ama nasıl?
Tekrar.
Hızlandırılmış devam ediyorum.
yüz üç geç, yüz üç. yüz üç, bu kaç? elli iki geç.
Geç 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 geç. Parmağımı iyi yakam.
Oh!
Oh.
yirmi altı yazdı ve bir daha geliyor. Bir daha geliyor Talha.
Leon geliyor.
Hadi, hadi, hadi. Piper, Piper.
Piper! Piper!
Piper. Bravo. İkinci karakterimiz.
Harika harika.
Çok iyi.
Hızlandırılmış tarafı.
Dur.
Devam ediyordu.
Ha, durma yani. Hızlandırmış dur. Pardon, devam. Devam, devam, devam.
Parmağımı Parmağımı iyi yakamıyorum ki.
Devam, devam. Devam, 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 devam. Geç.
Küçüğüm ya. Arkadaşlar küçük olduğum için parmağımı iyi yakamıyorum.
Geç, geç, geç. Hızlı, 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 hızlı. Baş parmağını yap.
Baş parmak, baş parmak iyi değil ama.
Hızlı, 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 hızlı. Sanki bu sezon bitti herhalde ya. Gelmeyecek gibi. Dur, elli birmiş o.
Hadi. Hadi sezonluk paket.
Hadi ya. Hadi, hadi gel, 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 gel. Oo.
İki karakter verdin, üçüncüyü ver.
Olsun, olsun.
Oo, kırk sekiz.
Ah, gelmedi ya.
altmış dört. O ne?
Böyle özel şeyler çıkıyor.
Allah Allah.
Bana savaş kutusunda böyle bu çıkmıştır.
Yeni gelen karakterleri ver o zaman. Ha, veriyor musun şimdi hemen?
Hı.
Şeye ver. Piper değil de öteki neydi? Gelen neydi?
Albay Raf.
Ha, Albay Raf işte. Ona ver. Çuu.
Ona kemer Raf'ta.
Evet. Dur. on dokuz.
yetmiş dokuz.
Ha, yetmiş dokuz mu? on dokuz gördüm ben. Bitti. Bu.
altmış bir.
Aa, yine geldi.
Ya
Bunu da şeye ver.
Jesse'ye vermek istiyorum.
Ha, iyi, hadi ona ver. Daha iyi. Jesse biraz güçlensin. Tamam, Leon ya da Crow gelirse artık yükseltelim karakterleri.
kırk bir. Ya.
Aa, nasıl gelmedi? Tamam, otuzlu bir şeyler yazarsa kesin geliyor. Tamam mı?
Şu megaya doğru ilerliyor.
Savaş kutularını ben açaydım. Bak, devam. Tamam, hadi hangisini açayım?
Evet arkadaşlar.
Bak hangisini açayım? Seç birini.
Arkaya, arka, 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 arka.
Buraya mı gideyim? Ha, bu tarafa gideyim. Tamam.
En arkaya.
En arka. Oo, bu tarafa te. Ya hadi bakayım. En arka dediğim daha gideyim mi? Şunları mı açayım?
En arka, ön, ora, ön.
Ön ne? En arkadaydım zaten.
Şöyle bassam.
Ha, pardon, ben bilmiyorum çok oyunu. Açayım mı?
Aç. Büyük kutuları sen istediğin gibi aç.
Mega mı?
Büyük.
Tamam. Niye büyük kutulardan karakter geldi diye diyorsun değil mi?
Yok yok yok. Ne kadar değil.
O zaman ben büyükleri açayım, bitireyim. Sonra sen diğerlerini aç.
Yok hayır. Önce mega. Mega'ya bas.
Basıyorum.
Bak ben bas deyince.
Hadi.
Hmm.
Hadi kapatıyorum gözümü.
Hmm.
Hadi dokun diyor, dokun diyor artık bana. Dokun, dokun diyor.
Tam zıpladığında bas.
Bak zıplıyor.
Zıpladığında bas.
Zıpladığında tam bastım. beş geldi ama.
Aa. <laughs> Zıpla.
Ah o ne?
<laughs> Neden
Ha. Ben de dedim bir şey mi geldi? Bunu istediğim gibi açıyordum.
İstediğim gibi. Bundan bir şey.
Puh. Sayı söylüyorum sana, kaçta kalmışım bakayım. on üçte kalmışsın. yirmi ikinci kutuyu aç. yirmi ikide hangisi varsa onu aç. yirmi iki boşmuş. Aman bir, bir yanını aç.
Ama
Savaş kutusu. yirmi bir aç o zaman.
mega var, mega.
Hayır, savaş aç. Ben hangisini diyorsam onu açacağım. Tamam.
Nerede?
Mega kutular son. Of. Ya savaş kutusundan hiçbir şey gelmedi biliyor musun?
Bana gel, hani sana gelmişse Frankenstein.
Bak, ha savaştan mı gelmişler?
Frankenstein.
Bana hiç hatırlamıyorum.
Hangisini açayım?
Tamam hadi bir de mega kutuyu aç yirmiyi.
Sen bas deyince açıyorum.
Tamam. beşe kadar say.
Nefesimi tutup.
Tut. Bas. Ve işte altı. Hiçbir şey gelmiyor.
Buydu altı.
Bize mega kutulardan hiçbir şey gelmiyor ya.
Evet ya, mega kutuyu sevmiyorum.
Ya iki tane gelmez. Leon istiyoruz bu sefer ya.
Mega kutu bize küsmüş, az oldu. <laughs>
Değil mi? Mega kutu bize küsmüş evet. otuz iki.
otuz
Sayıyı söyledim otuz iki.
otuz iki inşallah boştur.
Aa o da boş. Allah Allah hep de boşlukları.
Hangisi?
O zaman otuz.
Evet. Al sana mega.
Aa mega kutuymuş o da. Görmemiştim gerçekten.
Bas deyince.
Dur ben ona şimdi enerji aşılayacağım. Bas.
Sen de.
Basabilirsin.
Ben de.
Bas.
Bir.
Ne diyor ya? Şaka mı yapıyor bu? Mega kutuda. Ciddi misin ya? Ciddi misin? Ben yedi zannettim onu, sevinecektim biliyor musun? Birmiş.
Bu ne? Bu ne?
O ne ya?
Bu ne? Bir, bir.
Bir ne ya? Aç.
Anladım.
BRAWLSTARS diyor ki ne?
Hayır. BRAWLSTARS'ta artık bir yazanlar var.
Var mı?
Ben BRAWLSTARS videolarını izledim. Çok karakteri olan kişilere bir çıkıyor.
Bizim karakterimiz yok o kadar.
<laughs> Ne bu ne ya? Bu kadarcık karakterden ne var?
Bir nedir ya? Ona mı vereceksin?
Al sana.
Amura lafı vermeyeceksin. İyi hadi bakalım hocam.
Ya.
Bir nedir ya?
Onu açıyorum.
Nasıl bir kutu seçmişim öyle ya?
<laughs>
Seçiyorum. Seçiyorum. kırk üç. Biraz geri git bakalım.
kırk üç. kırk üç. kırk üç.
Oo, hadi bakalım savaş.
Savaş.
Bundan gelecek ben inanıyorum.
Baba bak savaşıyorum. Al sana yumruk attım. Al sana.
Hadi. Hadi oğlum gel, gel artık.
Al. Al sana yumruk.
İşte bu. Puh. Yine gelmedi ya.
Demek ki gerçek savaşlar.
Tamam. Tamam kırk. kırk aç bir de. Aa yine büyük kutu.
Mega mega.
Şey mega kutu pardon.
<laughs> Ya bak da. E, enerji toplayınca bir...
Bir daha toplayalım. Bir daha toplayalım.
Bış, attım ona.
Ben de.
Talha biz bu enerji işini yapamıyoruz biliyorum.
<laughs>
<laughs>
Ama olsun, beşte de çıkabilir. Bana beşte Edgar çıktı.
Talha bir çıktı ya. Mega kutudan bir nedir ya? Bir ya.
Bir, bir.
Bizde nasıl bir şans var?
<laughs> Bir tane ya, o kadar karakterim yok.
Değil mi? Bir nedir ya?
Leon çıkınca oluyor onlar.
Hani?
Leon'dan ya.
Leon da yok.
Leon istiyorum.
Tamam otuz beşte aç hadi ya. Şu ara bitsin bari. otuz beş açalım. Bitsin artık. Gel işte oğlum hadi. Huu, gelebilir.
Arkadaşlar gelmiyor ama.
Gelebilir. Bence gelebilir.
Gelmiyor ki.
Yanıp sönüyor bak.
Bak.
Nasıl ya?
Al sana.
Ya bir geliyor. otuzlu şey geliyor, oradan gelmiyor.
Bari. otuz çıktı yani.
Aç ya, sırayla aç ya orada.
kırk ver o zaman istersen.
kırk geldi.
<laughs>
kırk iki geldi. Ama gelmedi. otuz dokuza gelmediyse buna hiç gelmez.
Özür dilerim. Ha, jeton katlayıcı. En azından şimdi gelir karakter.
Evet. Hadi. Hadi artık. Ay.
Bir şöyle normal bir otuz yazsa. <laughs> yirmi yazsa.
Değil mi? Büyük kutuda yazsa.
yirmi yazsa. Bak büyük kutuya güveniyorum.
Gel. elli altı nedir ya? Talha sende de. elli beşi.
elli beş.
elli beşe kadar gitmem var mı elli beş?
Yok artık.
Salladım yani ama. elli beş bura işte. Geçtin geçtin. elli beşi geçtin. İşte mega kutuyu bulmuşum Talha.
Mega kutu değil o elli, ha elli beşmiş.
elli beş işte.
Ben elli dedim sandım.
Yok elli beş. İşte bu se- ya gelsin artık altı ya.
Şu sayıdan başka bir şey çıkmıyor.
Vallahi billahi ya, bu ne ya?
Vallahi billah.
Bak Brawl Stars duy bizi. Bak karışmam, oynamayacak ha bir daha.
Duy bizi. Ben bir daha seninle oynamam.
Evet. Bu ne ya?
Küstüm sana. Aa.
Aç yanındakileri aç. Büyük kutuyu aç şimdi.
Mega var.
Büyük, hayır büyüğü aç. O büyük kutudan karakter gelecek.
Ya mega kutuya...
Ben inanıyorum.
Evet.
Gözlerini kapat.
Büyük kutuya sana inanıyorum ama. Çıkmıyorsun. Aa Frank.
Nasıl çıkmıyorsun? altmış sekizdeydi. Ben çıkmaz. <laughs> Bağırma, çok bağırma. Kulaklarım çınladı. Çok güzel. Talha ben de sana dedim ki onda kesin karakter olacak diyecektim. Onda kesin dedim. Şöyle bakıyordum sana hani.
<laughs>
Bilerek. Allah Allah.
Aa, aa.
Talha çok güzel karakterler geldi ha. Artık Leon'u hak ettik sanki ya.
Leon. Frank'ten sonra genelde Leon.
Crow geliyor bence. Bana Crow geldi ya işte Frank'ten sonra işte diye.
Ya da Leon.
İnşallah.
<gasps> Crow gelirse.
Hadi. Hadi bakalım. O zaman söylüyorum. Söylüyorum.
Ya bu şu megayı açalım, gözümde kaldı ya.
Tamam aç hadi hadi ya. Benim de gözüm senin gözüne kaldı ya, o benim de kaldı ya. Anam.
<gasps> Gözüme kaldıysa oldu geliyormuş.
<laughs> Talha o mega kutu belliymiş senin gözüne takılmasından.
<laughs> Evet.
Hadi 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 Leon. Hadi Leon. Çok deli karakterler geldi.
Ay ya çok mutluyum. Çok mutluyum.
Hadi hadi hadi, hadi. Dehşet karakterler.
Hadi becerikli Verdi.
Bravo, bravo. Bak bu da güzel.
Bu ne ya? Kromatik değil bu şey.
Neymiş bu? Yüksek hasar. Oo, destansıymış bu. Talha, çok güzel karakterler geldi.
<laughs> Mutlu olmamak için kendimi tuttum.
Evet, artık
Artık bir Leon'u ver ya.
Leon'u ver bize.
Baba seni yakalıyorum karakterlerde.
Geçtim bile bence herhalde. Neyse bundan
Crow'la Leon'um olunca hop ileri.
evet. Şimdi Talha'nın şeyinden sonra, hesabından sonra benim hesabımı açacağız arkadaşlar.
Senin hesabında inşallah
Orada da bir seksen doksan tane civarında bir kutu açacağız orada da. Aç bakalım hadi.
yerinde kalıyor.
Hadi bakalım. Bah, bu olmadı bu. Tutmadı sanki. Bu tutmadı.
Bir tane tutuyormuş.
Evet.
Bak.
İlk önce bunu aç. Bir onu bir onu. Ben
elli.
olabilir mi? altmış sekizde geldi ama. Değil mi?
Evet ama o şanstı.
Şansımız var ya. Bugün çok şanslıyız biz. Bence bugün Leon'u bile çıkartırız gibime geliyor.
Evet.
Hadi devam.
<laughs> Hangisi açayım?
Şunu şunu şunu.
O da zaten gözümde kalmıştı.
Atlamayalım artık sırayla. Bak bir yazdı yine ya. Bunu da frenge ver.
Şu bir var ya arkadaşlar.
Olsun, frengi güçlendiririz biz de. Ya da cirifte de verebilirsin.
Şimdi
Geçtim cirifti. Yukarıdaydı. Heh.
şu bir yazanlar neden yazıyor biliyor musun? Bir yazanlar hep güçlendirici veriyor.
Neden?
Hızlandırılmıştır yapayım mı?
Tabii tabii tabii. Hadi.
Yine başla. Kesin bir tane gelir buradan. Bir tane bekliyoruz. Hayır hayır. Tamam, bir tane bekliyoruz biz ama kesin gelmesi lazım bir tane. Hadi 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 çık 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 çık. kırk sekiz oldu. O kaç? altmış üç. altmış üç yazdı yine. Geliyor. Gelmedi. Devam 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 hadi. Oo, çok yetmiş beş ya. elli altı. Devam. kırk sekiz. Ah, yine yok. elli iki. Hadi bir tane güzel. Bir tane. Bir tane daha karakter istiyoruz. Olabilirdi belki diyecektim ama nefesimi de tuttuydum. Oo, doksan üç nedir ya? Hadi.
Son kaç? Son sekiz. Son sekiz kutumuz.
seksen altı.
yedi. Oo, bundan hayatta gelmez.
Bir yani.
Bu bizi durdurdu zaten. Onu artık şeye ver. Frenge ver yani. Bence hak etti Frenk. yüz kırk dört tane.
Yazık oldu. Albaya da
Albaya mı verdin? İyi hadi albaya ver.
Şimdi gelecek hadi. Hadi dostum. Leon, Crow, biriniz gelin. Ne olur. Gelin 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 gelin. Ay. Hadi bir tane daha. Bir tane daha. Son.
Bah Leon ya.
Sen çık diye yaptım Leon.
Son şeyde gelmedi.
Leon.
Bitti mi hepsi?
Bekle, belki bir şey unutmuş olabiliriz.
Bak bakalım. O zaman hadi benim hesabıma geçelim artık. Daha benim hesabımda açacağız.
Abi az önce Leon gelmişti. Kaçırdım ya.
Tüh.
<laughs>
Tamam. O zaman Bendeki kutuları bir sonraki videomuzda atalım, olur mu?
Çok uzun oldu video.
Şimdi evet, video çok uzun olacak.
Bu kadar oldu.
Evet, çok uzun olacak.
Ya şimdi bu kadar.
İzleyen arkadaşlarımız sıkılmasın.
Evet.
Tamam. Diğer videomuzda izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Benim hesabımdaki karakterleri de açacağız. Orada da seksen doksan tane falan civarında kutu açacağız.
Arkadaşlar bu beğeniye basmayı unutmayın. Şu like'a basmayı unutmayın.
Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Bay bay. Bay bay.